Önce sağlık, sonra varlık fikrimize OXO Global şirketinin ürün ve iş fırsatı sunumuna hoş geldiniz. İş fikrine ortak olan distribütörlerimiz için gelir elde etmenin 4 yolu. 1. Kazanç yolumuz olan perakende satış kazancı oranımız %25'tir. Toptan satın alarak ya da perakende satış yaparak bu kazancı elde edebilirsiniz. Dijitalde e-ticaret yapmak isteyen her distribütörümüz için kişiye özel bir satış linki, bir e-ticaret sayfası bulunmaktadır. Müşteriye web sayfa gönderilir ve müşteri kendi alışverişini kendi yapar. Tüm kargolama süreci operasyonu 200 ülke kapsamında şirket tarafından yönetilir. Hızlı ve kolay bir perakende imkanı sunar. 2. Kazanç yolumuz olan referans kazancı oranımız %10'dur. 100 PV ile 1000 PV arasında değişen, ticari avantajları birbirinden farklı 5 alternatif distribütörlük paketimiz bulunmaktadır. Her ürünün bir PV değeri vardır ve 1 PV TL'dir.
30
Paket içerisindeki ürünleri distribütör olacak kişi kendi oluşturabilir. OXO Global distribütörü olmak için tercih ettiği paketin alışverişini yapan yeni iş ortaklarımıza, iş fikrini tavsiye eden yani referans olan distribütörlere %10 oranında gelir verilir. 3. Kazanç yolumuz olan binary kazanç, müşteri ve online mağaza ağından elde edilen kazanç. Binary kazancımız %10'dur. Her distribütörün işini takip ettiği bir paneli vardır ve el sıkıştığı tüm ortaklar online mağaza ağında sağ ve sol olarak iki farklı grupta organize olur. Bu organizasyonun stratejisini bizler oluştururuz, yani el sıkıştığımız ortaklarımızı sağ ekibe ve sol ekibe yerleştirebiliriz. Her distribütör OXO Global ürün müşterisidir ve bu müşteri ağını genişleten bir girişimcidir. Sistem çok katlı pazarlama dediğimiz bir düzenle çalışır. Sizlerin dahil ettiği yeni müşteriler ve ortaklarınızın dahil ettiği yeni müşteriler ve girişimciler de sınırsız derinlikte sizin online mağaza ağınızda büyür ve tüm mağazalarda yapılan satış ve alışverişlerden prim hakkınız doğar. Her satış, tekrar alışveriş ve yeni başlangıçta yapılan alışverişler ciroya dahildir. Sağ organizasyonda 100 PV, sol organizasyonda 100 PV şeklinde eşleşen her alışveriş puanından 10 dolar prim hak ederiz. Ortaklarımızın ortakları ve sınırsız derinlikte oluşan tüm ortaklar da ciroya dahil olduğu için kurmuş olduğunuz iş kulaktan kulağa, ağızdan ağza, şehirlere ve ülkelere sıçrayacaktır. Bir kişinin %100 odaklanmasıyla değil, 100 kişinin %1 odaklanmasıyla büyüyen, yani bir ekip işi olan bu tüketici ve satıcı ağları bilinçli bir çalışmayla binlerce kişiye çıkacaktır. Binary kazancı haftalık maksimum limitimiz 25.000 dolardır.
4. Kazancımız matching kazancı 5 derinlikten %10'dur. Sizlerin referans olduğu her ortak derinlik 1, derinlik 1'deki tüm ortakların getirdiği ortaklar derinlik 2, derinlik 2'deki tüm ortakların getirdiği ortaklar derinlik 3 ve aynı mantıkla ilerlediğimizde 5 derinlikte bulunan tüm ortaklarımızın binary kazançlarından %10 ekstra prim hak edişimiz vardır. Şirketimizin kariyer planlamasında Jade kariyeri derinlik 1 aktif olur. Pearl kariyeri derinlik 2 aktif olur. Safir kariyeri derinlik 3 aktif olur. Elit kariyeri derinlik 4 aktif olur. Ruby kariyeri derinlik 5 aktif olur. Şirketimizde kariyerde düşme yoktur. Kariyer şartını bir kez yerine getiren distribütörlerimizin derinlik aktifliği ömürlük açıktır. Paket satım alımıyla elde edilen matching 6 ay olarak geçici sürelidir. 5 başlangıç paketimizde sırasıyla en küçük pakette 1 derinlik, en büyük pakette 5 derinlik ve ara paketlerde diğer derinlikler için kariyer şartı aramaksızın geçici bir aktiflik hakkı verilir. Kariyer şartlarını yerine getirmemiz için gerekli PV satış şartlarımız kazanç hattımızda sırasıyla belirtilmiştir. Sabrınızdan dolayı teşekkür ederim. OXO Global fikrini dinlediniz. Artık başarısızlık için bir bahaneniz yok. Hayatınızı yeniden şekillendirebilirsiniz. Eğer sunum bütün sorularınıza cevap olmadıysa size bu fırsatı sunan arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Tüm sorularınıza cevap bulacaksınız.